Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün Kuşadası'na geldik. Defne, nasılsın?
İyiyim.
Neler hissediyorsun bakalım, mutlu musun?
Evet.
Su savaşı da yapacağız. Defne'nin elindeki su tabancası.
Merhaba arkadaşlar.
Evet Afra, burada kamera. Kameraya bakar mısın?
Merhaba arkadaşlar. Biz denize geldik.
Evet.
Odasına geldik.
Kuşadası'na geldik. Afra da kameraya da bakar mısın anneciğim? İşte kamera burada.
Afur.
Evet. Arabadayız arkadaşlar. Böyle bir size ön bir video çekeyim dedim. Böyle ilerliyoruz.
Evet.
Bugün vlog çekeceğiz. Kuşadası'nda neler yapacağız? Bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ne gördün Afra?
Büyük gemi gördüm.
Arkadaşlar evet. Afra da şurada büyük bir gemi gördü. <laughs> Onu size söylüyor. Aferin Afra da. Bak nasıl söylüyorsun, konuşuyor. Afra da konuşuyor sizinle arkadaşlar. Başka neler gördün?
Elbiseler gördüm.
Elbiseler gördün. Afra da size anlatıyor şu an neler gördüğünü, Kuşadası'nda neler olduğunu.
Bak ben, ben de park gördüm.
Neler var arkadaşlar? Ha, Defne'de park görmüş, çocuk parkı. Evet, şurada çocuk parkı vardı arkadaşlar.
Evet, çocuk park.
Başka Afra'da
Deniz gördüm.
deniz gördü. Şurada şöyle büyük bir gemi arkadaşlar. Bayağı devasa bir gemi. Ben hiç bu kadar büyük bir gemi görmemiştim hayatımda. Bize de geldi tesadüf yani. Belki de her zaman böyle gemiler yok.
Küçük gemi gel.
Yani bizim o geldiğimiz gün. Bugün çarşamba, çarşamba günleri oluyor değil mi böyle gemiler genelde? İzmir'e de, İzmir'e de geliyor böyle büyük gemiler.
Uzun gemileri.
Kuşadası Kalesi sanırım, değil mi?
Ama İzmir'deki bu kadar değil.
Kalesi Kuşadası'nın. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar ben de böyle bir kale gördüm.
Devam edeceğiz. Evet, Defne'de kale gördü.
Evet. Türkiye Kalesi gördüm.
Evet, Türkiye bayrağı var. Aferin anneciğim.
Evet.
Türkiye kalesi olduğunu nasıl anladı? Bayraktan anladı tabii ki de arkadaşlar.
Ben de Türkiye Kalesi buldum. Türkiye Kalesi. Evet.
Arkadaşlar paraşüt gördük.
Nerede polis?
Paraşütle atlamışlar.
Evet.
Biz de atlasak mı acaba paraşütle? Arkadaşlara sürpriz olsa mı?
Ne gördüm ben? Ama anne.
Önden o dönüşü yaptım.
Şöyle Migros'un.
Kavşak geliyor önüme bir tane.
Evet arkadaşlar, biraz fazla gitmişiz.
Tamam.
Gideceğimiz yeri kaybettik. Gideceğimiz plajı kaybettik arkadaşlar. Ama bu sokak, bu Kuşadası'nın sokaklarına da gezmek bir aile çok zevkli arkadaşlar. Hiç sıkılmıyorsunuz. Gayet canlı, hareketli ve ferah, değil mi?
Evet.
Çiçeklerle dolu her yer. Ağaçlarla dolu her yer. Çok harika bir ada. Kuşadası. Çok güzel. İsmi gibi çok güzel arkadaşlar. Gelmek isteyenlere duyurulur. Hiç beklemeyin, gelin. Harika bir yer. Harika bir yer arkadaşlar.
Defne'nin şapkası var.
Evet.
Şöyle elinde kombi mayosu, böyle kombini bu.
Burada şapkamlar.
Afra'nın da şapkası var. Elsalı şapkası var. Değil mi Afra'da?
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
Ses çıktı, <laughs> evet.
Evet. Arkadaşlar. <laughs>
Evet, Afra da bir şey söylüyor. Söyle bakalım Afruş buradan. Afruş sen de göster su tabancanı. Su savaşı yapacak mıyız birazdan? Bakalım. Arkadaşlar yolumuz doğruymuş. Tekrardan doğru yola doğru döndük. Bir tedirgin olduk. Acaba yanlış mı gidiyoruz, doğru mu gidiyoruz? Burada bir tanıdığımız var. Yani akrabamız var diyeyim. Tanıdığımız olmaz. Çünkü akrabamız.
Burası.
Böyle evet geldik. Bulduk arkadaşlar.
Aynen plaj taksi.
Plaj taksi burası. Geldiğimiz yer burası arkadaşlar. Oo, sahili de burada. Kadınlar Denizi'ymiş ismi ve meşhur bir yermiş. Kadınlar Plajı'ymış. Kadınlar Denizi yazıyor zaten. Ama ismine aldanmayın. Kadınlar Denizi yazıyor ama erkekler de girebiliyor arkadaşlar yani. Öyle değil yani. Sizin düşündüğünüz gibi bir yer değil. Sadece ismi öyle, Kadınlar Denizi. Adı öyle sadece. Yani orada su sporları yapıyorlar. Oo, bayağı hareketli ve cıvıl cıvıl neşeli bir yere benziyor arkadaşlar. Afra ile Defne de şurada heyecanlı heyecanlı bekliyorlar. Afra, Defne heyecanlı heyecanlı bekliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi vlog çekiyorduk değil mi? Ee, işte şeye geldik. Bir dakika Defne, durur musun? E, nereye geldik? Aqua Fantasy'ye geldik. Kuşadası'nda Aqua Fantasy'ye geldik. Defne şimdi atlayacak. Bir, iki, üç atla. Hoppala. Kolluklarımızdan çok memnunuz değil mi Defne? Asla batırmıyor. Afra. Mutlu musun Afra'da? Afra'nın da böyle Decathlon'dan aldığımız şeyi var. Tamam, yok bir şey yok. <laughs> Kendini attı Afra'da birdenbire arkadaşlar, suyun içine gördünüz. Arkadaşlar, arkadaşlar Defne deniz kızı oldu. Atla bakalım Defne suya. Deniz kızı, evet. Evet. Aa.
Harika. Evet, deniz kızı oldu arkadaşlar Defne. Yüzüyor vallahi. Harika yüzüyor. Defne. Harika yüzüyorsun ya. Süper yüzüyorsun. Arkadaşlar Afra kaydıraktan kayıyor. Kay çabuk Afra da. Bir, iki. Evet. Yuppi arkadaşlar. Vay canına. Deniz kızı. Deniz kızı. Afra da. Eğlenceli mi kaydıraktan kaymak Afra? Ben buradan kayacağım şimdi.
Orada büyük havuz şeyler var. Biz oradan kayarız.
Afra da tekrardan kaymaya gidiyor. Afra da tekrardan çıkıyor kaydıraktan. Evet, merdivenlerden çıkıyor şu an. Kaydırağın en tepesinin kaydırakta şöyle korsan gemisi gibi duruyor arkadaşlar. Afra da şimdi çıktı ve kayacak. Bir, iki. Şimdi kayacak arkadaşlar. Bir, iki, üç. Yuppi. Kaydı vallahi arkadaşlar. Burada bir cesaret geldi Afra'da. Afra da hopluyor, zıplıyor. Deniz kızı çıkıyor. Deniz kızı kaydıraktan kaymaya çıkıyor. Deniz kızı kaydıraktan kaymaya çıkıyor arkadaşlar. Deniz kızı şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Deniz kızı şimdi geliyor. Evet. Bir, iki. Olmaz bir şey. Burası tutuyor onu. Hadi bir, iki. Deniz kızı kaydı. Yuppi. Süper. Arkadaşlar bir tane çocuk boğulma tehlikesi geçirdi. Ay Allah korusun ya. En korktuğum arkadaşlar. Can simidi çıktı ve boğulma tehlikesi geçirdi. Bayağı suyun içine falan girdi. Aslında boyu yetişiyor. Ama tabii çocuk aklı ayağa kalkmak aklına gelmedi.
Anlık çocukları bıraktın mı böyle?
Evet böyle. Aslında boyunu geçmiyor su. Ayağa kalkmak aklına gelmedi çocuğun.
Kalk.
Evet vallahi işte çocukları yalnız bırakmaya gelmiyor. Ama korktu çocuk, ağlıyor.
Ben buradan kayacağım.
Evet arkadaşlar Defne buradan kalk. Ama de.
Şunu versene şişireyim. Deniz yatağı.
Ha, tamam. Bir dakika, deniz yatağımız da var arkadaşlar. Şimdi şişireceğiz. Evet, Metin şişirecek deniz yatağımızı.
Yavaş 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 yavaş.
Defne kaymaya gidiyor. Evet. Defne çık bakalım. Defne'nin kollukları var arkadaşlar. on numara kolluklarımız. Çünkü hiçbir zaman e, Defne'yi batırmadı. Şükürler olsun. Memnunuz yani. Üreticisinden Allah razı olsun diyoruz.
Kaydı arkadaşlar.
Havuza düşerken ağzını kapat. Ağzını açma. Tamam mı?
Aferin Defne. Çok iyi kaydın ya. Süper kaydın. Aferin. Oo, atladı da. Süper.
O taraf deniz ha. Deniz var.
Aqua Fantasy'deyiz. Devam ediyoruz. Ee, ve burada şöyle farklı farklı kaydıraklarda gördük arkadaşlar. Belki oralardan da kayarız şimdi. Bir bakacağız şimdi. Aa, arkadaşlar çocuklar için farklı bir köşe daha yapmışlar. Çocuklar için bir sürü alan var arkadaşlar burada. Tavsiye ediyorum. Çocuklu olanlara özellikle de tavsiye ediyorum. Çocuklar için çok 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 güzel şeyler yapılmış. Yani kısıtlı değil, az değil. Yani gerçekten çocukların eğlenebileceği bayağı alanlar yapılmış.
Arkadaşlar biz böyle bir havuz gördük.
Evet Defne, anlat. Çocuk havuzu gördük.
Evet.
Bunlar büyük havuzlar, kaydıraklar. Çocuk havuzları, kaydırakları gördük. Böyle şimdi biz ilk defa geldik buraya. Şu an geziyoruz, tanıtıyoruz size de. Denerken de havuzlardan kayarken, kaydıraklardan kayarken de size video çekmeyi ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle de bir geçiş kapısı gibi, <laughs> boyut kapısı gibi bir yer bulduk. Bakalım bizi nereye çıkaracak. Boyut kapısı, boyut kapısı. E, ha, sesim yankılandı arkadaşlar. Boyut kapısından geçtik. Şöyle de bir yere çıktık. Ha. Burası yüksek ihtimalle otel arkadaşlar ve beach de var karşıda. Zaten Beach Otel diye geçiyor ismi. Aqua Fantasy'de otele ait bir Aqua Parkı ama günübirlik kullanımları da açık ama otelin de şöyle apart tarzı evleri.
Afra, sence havuza mı girelim, denize mi girelim? Oy birliğiyle havuza geri gitmeye karar verdik arkadaşlar. <laughs> Defne oynaya oynaya gidiyor arkadaşlar havuza. Çok mutlu mutlu gidiyor Defne. Oynayarak mı gidiyorsun? Afra'da da figürler sergiliyor. Afra'da nasıl figürlerin? <laughs> Nasıl figürlerin? Oynuyor musun? Afra'da beğendin mi? Yüksek sesle söyler misin arkadaşlar da duysun? Beğendin mi?
Beğendik, beğendik.
Beğenmişler, evet. Burada işte Aqua Atlantis tarafı bu tarafı oluyor. Burası otel tarafı oluyor ama aynı işletmeye ait burası. Boyut kapısından Aqua Atlantis'e doğru devam <laughs> ediyoruz. Afra Aqua Fantasy'de şimdi su savaşı yapıyor arkadaşlar. Su savaşı başlasın. Su savaşı başlasın. Su savaşı, çığlık. <laughs> Defne kaydıraktan kaymaya gidiyor. Afra su, su at baba, su at babaya. Afra babaya su atıyor. Defne kayıyor kaydıraktan. Evet. Defne nasıl, keyifli mi? Allah keyifli yani görüldüğü üzere arkadaşlar. Çok keyifli bir yer. Yüzdürüyor musun? Hani yüzdür bakalım nasıl yüzecek kediciğin Afra'da. Afra'da yüzdür bakalım kediciğini. Aferin. Kedicik gidiyor, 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 gidiyor. Afruş gidiyor kedicik. Çok uzaklara yüzdü kedicik. Afruş. Kediciği nerelere yüzdü?
Çok uzaklara gitti kedicik. Deniz kızı, deniz kızı. Merhaba, nasılsın? Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Defne küpesinin bir tekini kaybetti. Babaannemiz almıştı Defne'ye doğum günü hediyesi. Vlog çekmiştik. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Çok üzgünüz. Aradık taradık da bulamadık. Artık olsun. Yapacak bir şey yok dedik. Ne yapalım arkadaşlar artık ya. Bununla alakalı fikir belirtin lütfen yorumlara. Ne yapalım küpeyi bulmak için? Fikir belirtin arkadaşlar. Değil mi? Fikir belirtsinler. Ne yapabiliriz? Küpemizi kaybettik, bulamadık. Çok kötü bir şey başımıza geldi. Çok feci bir şey. Hatıraydı o. Babaannemizin hediyesiydi. Doğum gününde almıştı. Defne'nin ilk küpesiydi. İlk küpesiydi Defne'nin.